Selam arkadaşlar, ben Majester. Bugün ormanda ad Shaco oynuyorum. Çok riskli bir hamle yapacağız. En çok istediğiniz hamleye. En oc Shaco başlangıcıyla başlayacağız oyuna. Bakalım başarılı olacak mıyız? Buradan geçiyorum. Oo, çok tehlikeli oğlum bu ya. Evet, ormanda full zırh deşme Shaco yapacağız ama asıl amacımız Rengar'ı kışkırtmak. Shaco kışkırtma diyebiliriz. Rengar'ı kudurtmaya çalışacağım. Ağlatacağım, chatten bir sürü şey yazacağım. Enayi olduğunu onu hatırlatacağım. Bunun için bir like atarsanız sevinirim. Çok fazla like gelirse aynı seri devam edecek sürekli bir şekilde. Rengar şu çalıda bekliyor olabilir ya. Riske atalım ya, yapacak bir şey yok. Tamam. Totem attım, buraya geçtim. Bu çalıya girebilir atlamak için. Saldırıya başladı. Gel gel. <laughs> Smite atarsan söverim ha. Ona atılmaz smite. <laughs> Enayi. En oc Shaco başlangıcı. Bir de gank, bir de gank. Vur şuna. Tamam. Şimdi açıyı redime doğru verdim, tamam mı? Bir anda dönüyorum adam mavisine. Adam bir level mavide şu an. SS atıyorum takımıma. Bak bak. <laughs> S A S A. Sıçrası var bu sefer. Düz vuruş iptal ettim. Maybet. Maybet ama sıçrası gitti. Gel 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 gel. <laughs> Enayi. Takip et. Takip et beni. Şunu almamız lazım. Ya alamıyoruz ya. Bu ne ya? Gelsene. <laughs> Adam bir level kaldı. Oğlum çok riskli hamle bu arada ama yapıyoruz yani. Arkadaşlar, videoya bir like atarsanız sevinirim. Uhu, mavisini de çaldım. Adam buff alamadı. Uhuhu, çok iyi başlangıç bebeğim. Ormancı kudurtma. Rengar sesin çıkmıyor. Benim mavim de olabilir. Uuu bebek bebek geldim. Geldim. Geldim, gir gir gir. Neden girmiyorsunuz ya? Q yok, Q yok. Ölürsün. Valla beklerim ki ölmeni.
Tamam, sen bir öl. Ben aldım, botumu aldım. Bir tane de AD alıyorum. Aynı alıyorum. Devam. Rengay kedicik. <laughs> Hatta o benim golemim de o. Oo. O zaman şuna gir, bir şey tuttur. Bir tane daha at. Helal, helal. Oo, oo. Şuna devam ki. Devam ki, devam ki. Ya Yasuo sen ne yapıyorsun? Oo, güzel, güzel. Burası da totemli. Kain açık geçtik ama yanlık gördü. Gel gel. Smite'ın var mı senin? Aldı ya. Geber, geber. Görüş olan yere giderse ulti atacak. Ah, burada da görüş varmış, onu da öğrenmiş olduk. Kata geliyor şu an, öldüm ben her türlü. Oğlum bot bir şey yapın lan. Kata geliyor, kata geliyor. Tamam. Güzel, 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 güzel. Şuraya, şuraya gel, şuraya gel. Şu çalıya girmesini bekleyip bekleyeceğim. Uhu. Enayi. Rengar, Rengar. Bu adam atlasın. Aa yok, kesemeyiz. Şuna çarp çarp. Uuu, uf. Enayi. Sen de botu bile salmış şu an. Hadi. Hadi. Yasuo sen ne yapıyorsun? Yasuo sen ne yapıyorsun? Rengar şu an şunları alıyor. Aa yo. Bunu da aldırmayacağım ki.
Ya ya, klona gidiyor bir de. Enayi. Senin canın. Oo oo oo. Bari bunu keseyim. Tamam. Tamam, ölsem de gam yemem şu an. Kata da ölmüş orada. Çok iyi. Enayi Katarina. Hayır hayır. Zorlama, geliyorum. Zorlama. Zorlama, geleceğim. <laughs> Sen de bak. Bir anda hedefi seneye çevirebiliriz. Diğerleri konuşmuyor çünkü. Durdu. <laughs> Evet, burası totemli mi? Burası totemli. Buna gireceğiz kardeşim. Sıkıntı yok. Gel gel, sen güven o kataya. Aynen kardeşim, aynen. Aynen aynen aynen. Oo, Rengar ultisi açık. Ultiyle geliyor. Uhu, tek bebeğim. İşte gördünüz mü? Niye kışkırtma fazla gelmiyor arkadaşlar? Söylüyorum. Kışkırtma gelmemesinin sebebi adamların çok fazla chat banının falan olması. Yani adamı kışkırtıyorum ama hani kışkırtılsa bile ben bunu anlayamıyorum. Bekle. Biriktir ortamını kardeşim. Sakin, sakin. Güzel. Uhu. Gel gel ejder. 3-7 ne la? Oğlum sen bir şey yapsana, saldırmıyor. Şu adama geliyorum ben. Tamam, bekle bekle. Geliyorum ben. Biri görünce sevinen Majester ha. Aa. Evet, fırsat bitmiyor. Allah cezanı, fırsatı bitirmem lazım. Tamam, kusura bakma bebeğim. Bitiyor. Tamam, bitiyor. Görüş yok oğlum orada ya. Çok sıkıntı. Tamam. Klonu geri çekiyorum. Kullanacağım şimdi. Arkadaşlar izleyin. <laughs> Öldüm. Öldüm. Vallahi öldüm.
Neden öldüm? Şunlar ne yapıyorsunuz siz?
Bas şunu. Uhu bebeğim. Bir anda cin çarpmış gibi ölüyorlar. Şu heyim beni korkutuyor aga. Heyimlerden her zaman korkarım.
Şu hamleyi de yapamazsın be kanka. Onu da yapamazsın be. Diyeyim. Şey atlayacak. Aynen. Ha, ha. Uhuhu. Gel gel. Aa, korkak, korkak. Oh, oh, bebek. Bunun zonyası var mı? Zonyası var şu an. O büyük sıkıntı. Gir şuna. Reyat. Reyat. Hasar vurması lazım öncesinde. Vur lan. Allah cezanı versin. Gir.
Kimlerle oynuyoruz ya? Emirlerimi yerine getirin.
Öl öl öl. Af. <laughs> Ciddi misin? Ejder var. Jungle topta. Bot zaten motor.
Canım toplu olmak istedim.
Sen hayırdır? Hayırdır lan? Benim mavime. Büyük savaş. Büyük savaş. Hadi. Vur şuna! <laughs>
Çok zor maç. Arkadaşlar bir anda kışkırtmadan zor maça döndü ya.
Bu adamlar ne yapıyor ya? 1v9 taşıdığım maç var. Bu maçı taşıyamıyorum. Hani daha üst seviyesi olabilir mi diyordum. Oluyormuş. Gel gel sen. Gel. <laughs> Ya. Kutuları sağa sola atıyorum. Birazdan lazım olacak. Aa, yemedi. Rengar geliyor. Kaç. Sadece kaç. Canım az. Ananı. Sakin. Tamam, sakin ol arkadaşlar. Taşıyacağım bu maçı. Yolda falan da değilsiniz. Neredesiniz lan? Seyahat senin acım. Ejder'e gidiyoruz. Bebek, bebek. Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Klon hadi klon. Tek görevin bu klon. Uhuhuhu. Tut onu. Vur şuna. Vurun lan.
Enayi Rengar.
Zorlama, zorlama. Ya ölecekler gitmezsem. Arkası oldu. O kadar belli ki oğlum. Tamam. Katayı çıkardık. Kata en tehlikelileri şu an. Hadi. Yok yok. Çık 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 çık. Çok yavaşlatma falan atıyor oğlum. Bu neymiş lan? Kutun üstüne dur. Hadi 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 hadi. Kazanacağız bu maçı. İnanıyorum size. İnanmıyorum da işte. Uhuhu. Kata mı? Kasan kata mıydı sizde? Ha? Aa. 3'te 3. 3 tane kill aldım. Çok iyi.
Oyun bana onu söylüyor.
Tamam yar yar. Şu adamı kesin, bu adamı şey yap, kuleye vur. Rengar ulti basıp gelebilir. Çık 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 çık. Ananı. Beni bekle. Ölürsen biter. Sen ölürsen herkes ölür. Sen hayırdır lan? Tek attık adama. Hızlıca R'ye basıp alacağım bunu. Sen hayırdır lan? Hayırdır? Baron ke, baron lazım ke. Nasıl gördü lan? Kandırmaca yaptık ama yetmedi. Oho! Peki bak. Ama beni koruyun be. Tamam, şunu da aldık. 34 tane kilimiz var ve acı çekiyoruz hala. Adam botta. Göründüğü an gir. Evet. Killeri takımımıza bırakmamız lazım da işte bırakamıyorum ki oğlum. Nasıl bırakayım? Şu an zaten full artı fullüm ben. Daha alabileceğim hiçbir şey yok.
Güzel oynuyor bu. Kes artık onu be. Onu da bana bu yapma be. Ha? Aferin. Vallahi çok kötü ya. Aciziyet kokuyor. Hadi yaklaşsın o be. 2 saniye yaklaşması yeter. On. Ha? Şu an hayvan gibi hızlıyız. Çok istediğim bir senaryo yaşanıyor. İyi, koruyucu var bebeğim. Boşuna almadık. Onu da kes. Onu da kes. Bitir. Bitir. Anam. GG, ez, çerez, mayonez. Oh. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.